Suyla konuşan dudağın içine akar gökyüzü. Kuruyan yağmurlara sevdalanır, yola düşer adam. Kadının teninde karışır yol. Bir anaç örtü bulur, yaprağını giyinir. Su büyür, ten büyümez. Üçüncü gözler yakılır üçüncü gecenin ay bahçesinde. Yanmak kurtulmaksa, korkuya tutunan ne? Boğulsa adam erkekliğinde ve çıldırsa kadın kadınlığında, düşse omzuna o yüklü acı. Renkler ve şekiller dökülü. Sözler zincirli ayın yirmi dördünde. Kadının dili ipince. Kadının dili ipince.